Rüyada ölmüş eltiyi diri görmek ne anlama gelir? Sevgili takipçilerim, bu rüya, hayırlı ve olumlu bir rüyadır. Rüya sahibinin yaşamında mutluluk ve refahın artacağına, sıkıntılarından kurtulup ferah bir döneme gireceğine işaret eder. Ölmüş eltinin canlı görünmesi, rüya sahibinin güç ve enerjisinin yerinde olacağına, sağlıklı ve huzurlu bir yaşam süreceğine delalet eder. Aynı zamanda rüyada bu kişi görülüyorsa, kişinin cömertlik ve paylaşma isteğinin artacağı, dilek ve arzularının gerçekleşeceği anlaşılır. Kısaca, bu rüya maddi ve manevi açıdan huzur, ferahlık ve bereketli bir dönemin habercisidir. Rüyada ölmüş elti ile konuşmak, hayırlı ve olumlu bir rüyadır. Bu rüya, önemli ve güzel haberler almaya, mal ve kazancın artmasına, saygınlık ve izzet bulmaya işaret eder. Rüyada ölen eltinizle konuşmanız, yüksek mevkilere ulaşacağınız ve gerçek saadete ereceğiniz anlamına gelir. Ayrıca sıkıntılardan kurtulup refaha kavuşacağınızı ve huzurunuzun artacağını gösterir. Rüyada ölmüş elti ile kavga etmek, genellikle içsel çatışmaların veya aile içinde yaşanabilecek anlaşmazlıkların habercisidir. Bu rüya, rüya sahibinin geçmişteki kırgınlıklar, ihmal edilmiş sorumluluklar veya çözülmemiş sorunlarla yüzleşmesi gerektiğini gösterir. Kavga sırasında öfke, kızgınlık veya üzüntü hissediliyorsa, kişinin duygusal tepkilerini kontrol etmesi ve sabırlı davranması gerektiğine işaret eder. Rüya aynı zamanda, aile bağlarını güçlendirmek ve geçmişte yaşanan anlaşmazlıkları düzeltmek için adım atmanın faydalı olacağını hatırlatır. Kısaca, bu rüya hem içsel farkındalık hem de aile ilişkilerini gözden geçirme çağrısıdır. Rüyanızın yorumunu öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın, gün içinde yorumlayalım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli.